Erhan geldi. Tuncay, senin ne işin var burada?
Bir soluklanayım da anlatacağım. Selam Melis.
Merhaba. Ben sizi yalnız bırakayım. Abi kardeş konuşun. Bak beni habersiz bırakma Sibel.
Görüşürüz Melis. Senin neyin var?
Erhan beni terk etti. Sen niye böylesin?
Elif de beni terk etti.
Şu an birlikteler yani. Ben de tarihin en kısa evliliğini yapmış olabilirim.
Ne diyorsun ya sen?
Haberin yok tabii. Yani takdir edersin ki davet etmedim. Biraz abes kaçabilirdi. Ama dün gece burası bir nikah salonuydu. Her şey çok romantikti, böyle rüya gibiydi. Bir an böyle gerçekten aşık olduğunu düşündüm ama meğersem değilmiş.
Yine tutamadın değil mi ağzını? Doğrucu Davutluğunu tuttu. Sen var ya çocukken de böyleydin. Yani zarar göreceğini bilsen bile bildiğinden şaşmazdın sen. Böyleydin zaten. Aferin.
Ben söylemedim ki.
Kim söyledi Sibel?
Hayatımızı mahvetmek isteyen, ailemizi paramparça etmek isteyen, babamın artık tepesine çıkardığı o Esin var ya, o söyledi.
Esin. Bir Esin eksikti başımıza ya. Bir Esin eksikti başımıza. Şimdi o çıktı bir de. Bak Sibel, ben gerçekten hayatımda ilk kez bu kadar aşık oldum. Sevdim. Çok seviyorum Elif'i. Teşekkür ederim ya. Eline sağlık. İkimiz de terk edildik. Süper. Süper.
Kor aslanlar. Aynen. Namı diğer kor aslanlar. Ne namımız varmış ya, öve öve bitiremedik. Gelen vurdu, geçen vurdu ya. Gelen vurdu, geçen vurdu ya. Olacak iş değil ya. Bir şey söyleyeceğim bak, ben giderim bunun ağzını burnunu kırarım ha. Benim kardeşim üzemez bu.
Saçmalama hadi. Otur.
Sinirimi atarım en azından. Benim kardeşime nasıl yapar ya bunu? Canım benim. Karaca. Karaca. Nereden çıktı o?
Erhan aldı. Hatırlıyorsun değil mi? Bunun yüzünden ne kıskançlık krizleri yaşadın.
Hatırlamaz olur mu? Senin olan her şeyi kıskanıyordum ki zaten ben. Ama sen benim kardeşimsin, canımın içisin sen bir tanemsin. Senin kılına zarar gelsin istemem ben be.
Ayrıca kıskançlık konusunda yalnız değilsin. Erhan'la Elif'i deliler gibi kıskanıyorum abi.
Ben de çok kıskanıyorum Elif'i, nasıl yapacağız ben anlamadım ya. O kadar çok kıskanıyorum ki. Bana en son 5 yaşında böyle dolu dolu abi demiştin. O geldi aklıma şimdi. Onun dışında hep böyle tamam Tuncay, hadi Tuncay, Üf, Tuncay falan dedim. Bir kötü oldum ya. Bizim bizden başka kimsemiz yok ki. Bak yine baş başa kaldık. Aşka bak ya. Hay Allah'ım sen nelere kadirsin ya. Ben hep yanındayım senin. Neredesin? İyi, uygun bir yere çek, beni bekle tamam mı? Konum gönder, geleceğim oraya. Ya çek bir kenara tamam mı? Beni bekle. Gelince görürsün.
Çağırdın geldim. Niye buradayız? Ne konuşacağız?
Sen o çocuğun babası olmayı hak etmiyorsun.
Sen mi karar veriyorsun Tuncay buna?
Ben kararı veriyorum. Neden biliyor musun? Çünkü ben Elif'i çok seviyorum.
Sen ona zarar vermekten başka hiçbir şey yapmıyorsun birader, kusura bakma. O yüzden o çocuğun babası olmayı hak etmiyorsun sen. Antalya'da Sibel'in teklifini kabul ettiğinde sen vazgeçmedin mi bu sevdadan? Vazgeçtin. Niye hala zorluyorsun? Tamam. Ben de çok matah bir adam değilim, biliyorum, kendimin farkındayım. Ama sen benden fersah fersah kötü bir herifsin. Sen o çocuğun babası olmayı hak etmiyorsun. Sen korkaksın ya. Sen benim kardeşimin canını yaktın. Korkaksın sen, korkak. Sen ona aşıksın. Sen aşkının arkasında duramayacak kadar da korkak bir adamsın. Sen etrafında herkese zarar veriyorsun. O yüzden Elif'i de Sibel'i de hak etmiyorsun birader. Ben senin yerinde olsam defolur giderim. Çünkü Elif de Sibel de sensiz çok daha mutlular. Ve mutlu olurlar.
Bu kadar mı söyleyeceklerin bitti mi?
Bitti bu kadar. Ben buraya derdimi anlatmaya geldim. Umarım anlamışsındır.
Sen buraya derdini anlatmaya değil, tatava yapmaya gelmişsin.
Ben buraya tatava yapmaya gelmedim. Ben buraya derdimi anlatmaya geldim. İnşallah beni anlamışsındır.
İşin şiddet boyutuna geçmeyeyim Tuncay.
İşi şiddet boyutuna geçmeyelim. Ben sevdiğim insanları kaybetmekten korkuyorum Erhan. Tamam. Elif.
Tuncay. Tuncay, lütfen git. Bak babam çarşıda gelecek şimdi, görecek seni burada. Ortalık karışacak iyice.
Elif beni bir dinle ne olursun.
Tuncay, ne olur yalvartma beni. Git hadi.
Asıl hayatından çıkması gereken insanı gönderdin mi Elif? Göndermedin. Erhan'la evlenmek zorunda değilsin. Aldattı seni Elif. 3 milyon için seni kaybetmeye göze almış bir adamdan bahsediyoruz. Onunla bir gelecek kurabilecek misin ya? Ha?
Tuncay yeter.
Çocuğuna iyi bir baba olabileceğini düşünüyor musun sen? Sibel'e aşık diyorum, Sibel'e. Aşık Sibel'e. Bunu göze alabilecek misin sen? Ha? Emin misin?
Tuncay lütfen git buradan.
Elif, seni seviyorum.
Aa, hayrola delikanlı? Ne oldu, kapıda mı kaldın? Ha? Buldun mu iyice? Yok mu kimse evde? Elif'e geldin değil mi? E daha önceleri de geliyordun zaten. Ya say sen kimsin? Biz hiç tanışmadık seninle. Adın ne senin?
Tuncay ben.
Ay Tuncay, Müjgan ben de. Bütün mahalle bana Müjü der. Tuncay, sen Elif'in tam olarak nesi oluyorsun? Ay burada işler, trafik bayağı bir karışık. Yani bak ben daha önce oturduğum mahallelerde olsa herhangi bir evin ilişkiler dinamiğini çözmem 5 dakikamı alırdı ama burada çok çetrefilli. Daha bu sabah lüle saçlı oğlan buradaydı. Aa, niye astın suratını? Ay tahmin ettiğim gibi mi yoksa ikiniz de mi talipsiniz Elif'e? Peki sence kim kazanır bu yarışı? Ha, hanginiz kazanırsınız? Ama asma suratını be. Tamam onun böyle uzun lülük lülük saçları var ama senin de Ayhan Işık bıyıkların var. Üzülme sen.
Bitti mi ablacığım? Memnun oldum.
Sürgüç.
Kalbime söz geçmiyor, yalnız seni istiyor. Sensiz zaman durmuş bekliyor. Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım. Sen sevdikçe ben de varım. Kalbimde yerin dolmaz, seni nasıl atarım? Her şeyim oldun benim. Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım. Sen sevdikçe ben de varım. Kalbimde yerin dolmaz, seni nasıl atarım? Her şeyim oldun benim.
Tuncay, Berkay iyi değil mi? Bir şey yok oğlumun.
Berkay iyi ya. Berkay aslan gibi de. Babası yaralı.
Niye geldin o zaman?
Konuşalım biraz. Elif beni terk etti.
Neden?
Çünkü başkasından hamile.
Ne?
Zaten hiç istemedi beni de. Yani hep aklı başka yerdeydi sürekli. Çocuğun babasındaydı aklı. Ya ben aşık oldum Elif'e.
Biliyorum. Ona nasıl baktığını gördüm. Ben de bir zamanlar sana öyle bakıyordum.
Ben hayatımda ilk defa böyle aşık oldum. O kadar sevdim ben ama o beni hiç sevmedi. Benim sevdiğim insan beni istemiyor. Hayat çok garip ya.
Öyle.
Gerçi ben de sevilecek adam değilim ya. Hoş. Sen bile sakladın yıllarca çocuğu benden. Göstermedin. Hep son çare. Son ana kadar hep bekledin. Ama haklısın zaten. Yani sana yardım edeceğime inanmadın sen de. Öyleydim.
Elif de mi inanmadı?
Yok, o hikaye çok başka ya. Ben çok değiştim. Ya bambaşka hissediyorum. Ya ben istedim ki senin yaşadığını yaşamasın, yanında olayım. Koruyayım, kollayayım çocuğu da onu da elimden geldiğince ama yardımımı da istemedi, sevgimi de istemedi, hiçbir şey istemedi.
Aa. Nereye?
Nereye olacak abla, işe çıkıyorum.
Atma. Bugün çalışmayacağım dedin.
Mal sahibine çok borç birikti. Plakanın kirasını da denkleştiremedim.
Bana bak. Sen bir delilik yapmayacaksın değil mi?
Ne gibi?
Bilmem. Mesela Senem'i kaçırmak gibi.
Yok abla, kapatmadık mı biz o mevzuyu ya? Hadi afiyet olsun size. Selametle.
Nereye gitti yine bu?
İşe çıkacakmış.
Ben çok huylanıyorum ha bunun hareketlerinden.
Bu kadar da değil herhalde artık baba. Ona cesaret edemez. Biz yemeğimizi yiyelim güzel güzel. Boş versen.
Bu bir manyaklık yapacak yine kesin.
Yapmaz baba. Merak etme.
Bu sefer kesin katil olurum artık kesin.
Babacığım, bak ne güzel Brüksel lahanası yaptım sana. Biz yemeğimizi yiyelim güzel güzel, tamam?
Kızım bu ne ya? Ben alıp gelmiyorum. Kim getiriyor bunları eve Allah aşkına? Nedir bu? Bunlar kesin Koraslan yemekleri. Zengin yemekleri bir şey. Tadı tuzu da yok. Tatsız saman gibi bir şey. Al sen ye, ben yemem.
Babacığım lütfen hadi afiyet olsun.
Eline sağlık.
Sakın pes etme Tuncay. Sonra insan çok pişman oluyor.
İyi de ben ne yapayım ki şimdi yani? Rica etsem Elif'i arayıp buraya çağırabilir misin? Çünkü benim onu anlatmam gerekiyor. Ben hiçbir şey anlatamadım ki ona. Dinlemedi hiç beni. En azından bir dinleseydi bari. Lütfen.
Alo. Efendim Nihan'cığım?
Elif'ciğim selam. Kusura bakma akşam akşam rahatsız ediyorum.
Hayır yok canım, olur mu öyle şey?
Ben bir sesini duymak istemiştim de.
İyi yapmışsın.
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, evdeyiz. Biz de yemekten kalkacağız şimdi.
Benim seninle konuşmak istediğim bir şeyler var. İşteyim ben, buraya gelsene. Hem dertleşiriz.
Bilmem ki. Ben de bunu aldım aslında, evde bir çıksam iyi olur. Bir babama sorayım, hemen sana haber vereceğim.
Olmaz.
Babacığım lütfen.
Kızım nereye gideceksin bu saatte?
Baba Nihan işte, bahsetmiştim ya sana. Berkay'ın annesi. Kimi kimsesi yok kadıncağızın. Hemen gidip geri geleceğim gerçekten.
Ya bir gecemizde huzur içinde geçsin şu evde ya. Televizyon karşısında oturalım bir muhabbet edelim.
Babacığım lütfen.
Ya o Erhan ya da Tuncay manyağı oradaysa? He? Bunlar ne yapacağı belli olur mu? O şu anda kapının önünde bile olabilirler.
Baba yok artık, olmaz öyle bir şey, merak etme.
Olur olur, bal gibi olur.
Baba lütfen.
En ufak bir şeyde beni arayacaksın yalnız, tamam mı?
Tamam, söz veriyorum.
Tamam hadi.
Ha, alo, geliyorum.
Çok sevindim. Bekliyorum.
Ne dedi?
Geliyor.
Çok teşekkür ederim sana. Hiç unutmayacağım bu iyiliğini.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geç.
Öncelikle ben senden özür dilemek istiyorum.
Niçin?
Elif. Elif.
Elif bak ben böyle sana yalan söyledim. Tuzak kurmuşum gibi oldu biliyorum ama... Tuncay'ı lütfen bir dinle.
Ya hayır, hayır, hayır. Nihan'ın hiç suçu yok. Ben senin buraya gelmeni istedim, ısrar ettim sadece o kadar, tamam mı?
Peki.
Hayır ya böyle...
Tuncay önce sen beni bir dinle. Tuncay ben iyi biri değilim.
Hayır sen iyi bir insansın Elif.
Tuncay. Ben Erhan'dan intikam almak için seni kullandım. Hem de evli olduğunu bile bile. Çocuklarının gözünün önünde. Ben utanıyorum senden. Yüzüne bile bakamıyorum.
Tamam. Masum değiliz hiçbirimiz. Ama bak ben bir şeye inandım ya.
Tuncay ne olur vazgeç artık. Evine dön. Karına dön. Çocuklarını düşün.
El çıkmaz da yolum olsan, ay karanlık
Lütfen arama beni. Sana yaşattığım her şey için de senden çok özür dilerim. Umarım çok mutlu olursun.
Bu kadar mı? Elif. Elif bir...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.